İyi günler. Kabızlık kişilerin çok büyük bir baş belası olarak devam etmektedir. Kabızlıkta aslında baktığımız zaman kişilerin şahsi hataları, beslenme hataları, hormonal bozukluklar gibi bazı etkenler vardır. Beslenme bozukluklarında suyun yeterince alınmaması, sebzelerin ve baklagillerin dengeli olarak tüketilmemesi, tahılların yeterince alınmaması, meyvelerin özellikle dengeli bir şekilde tüketilmemesi çok büyük önem kazanır. Bunun yanında guatr bezi dediğimiz bezin az çalışması ki buna hipotiroidi hastalığı diyoruz, şeker hastalığı ya da diyabet hastalığı gibi hastalıklarda yine aynı şekilde bağırsak çalışması olumsuz yönde etkilenmektedir. Bunun beraberinde hemoroid sorunu olan ya da makatta çatlak sorunu olan ya da bağırsakta ur problemi ya da kolon tümörü olan hastalarda da bu soruna rastlandığını bilmekteyiz. Bu nedenle yoğun kabızlık yakınması olan ya da haftada iki kezden daha seyrek dışkılama, yani haftada bir kere, on günde bir kere dışkılama yapan hastaların mutlaka doktora başvurmaları ve bu yönde tetkik ve tedavi arayışı içinde olmalarında yarar vardır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.